Bip bip. Bip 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 bip. Acil yolu açın. Arabada hastalar var. Bip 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 bip. Bip. Yakala Edis Berk. Uuu, trafik kazası oldu. İnanmıyorum. Çok büyük bir kaza bu. Polis arabası geldi. Ne oluyor burada? Kaza olmuş. Kim yaptı bu kazayı? Hemen arabaları kaldıralım. Çekici gelsin. Çekici geldi. Hangi arabalar kaza yapmıştı Edis Berk? Bu mu yapmıştı? Kaldıralım hemen bunu. Trafik açıldı. Ferrari geldi. Ferrari kapışmak istiyor. Şimşek de kapışmak istiyor. Yine bir kaza yaşandı. Bu sefer polis arabası da karıştı bu kazaya. Polis arabası takla attı. Konvoy geliyor, konvoy. Konvoy geliyor. Fuu, o da kaza yaptı. Hemen açalım trafiği Edis. Başka araçlar da geliyor. Büyük bir traktör. Hayvanları götürecekmiş. Hayvanat bahçesine yetiştirecekmiş. O da katıldı bu trafiğe. Hayvanların yere almadan hayvanat bahçesine götürülmesi gerekiyor. Bu görevi sana veriyorum. Edis Berk, bu görev sana ait. Aslanı yerine koy bakalım.
Oraya koyabilirsin. Evet. Şimdi kaplanı koy. Hih, kaplan düştü. <laughs> Çok mu komik?
Komik.
Çok komik. Zürafa neredeymiş?
Bit bit.
Bip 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 bip. Bip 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 bip. Zürafanın boynu neden bu kadar uzun? Çünkü Edis Berk'i yiyebilmek için. <laughs> Al bakalım. Bunu da koy yerine. Bir zebra. Bir zebra gördüm. Bunu da yerine koyalım.
Ba ba ba.
Bunları da yerine koyalım. Gergedan.